Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün size değerli gelen notlarımı tanıtacağım. Hadi başlayalım o zaman. İlk olarak çok seviyorum ya onları. Bir tane daha var. Çok seviyorum bunları. Tam çok popülerler zaten. Mucize Doktor'u hepimiz izliyoruz arkadaşlar. Bu ikisi de sevdiğim karakterler. Çok seviyorum kendilerine. Evet. Beyza birinci sınıfa başlarken seni tanımıyordum. Beyza seni sonradan tanıdığımdan beri seni artık çok sevmeye başladım. Canım arkadaşım, doğum günün kutlu olsun. Osman Efe. Canım arkadaşım Beyza. Pazartesi günü yanımıza gelmen çok mutlu oldum. Efsa Yılmaz. Böbrek nakli olmuştum. Evdeydim ve bunlar da onların notlar yazdılar falan. Hep birlikte toplaşıp hediye aldıkları kartlar bunlar. Evet. Beyza yazıyor burada. Bak bu benim arkadaşlar. Sena. Burada da Sena yok. Sena. Evet bu Sena. Sensiz günler geçmek bilmiyor. İyi ki geldin, iyi ki varsın. Canım arkadaşım. Burası da var. Burası da var arkadaşlar burada. Bütün güzellikler senin olsun. Seni çok seviyorum. Beyza Zam Sema Sena. Canım arkadaşım, seni çok seviyorum. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Seni çok özledim. Yanımıza geri döneceğini duyunca çok sevindim. Sevgilerle Esra. Beyza geçmiş olsun. Seni çok seviyorum. Seviyoruz. Bir an önce aramızda bekliyoruz. Cihat. Beyza seni çok özledik. Bir an önce aramıza gelmeni temin ediyorum. Sevgilerle Nilgün. Zümra. Beyza geçmiş olsun. İyi ki şu an aramızdasın. Seni çok seviyorum. Ela. Enes. Enesler almış bunları. Beyza seni çok seviyorum. En sevdiğim arkadaşım sensin. Yani seni çok seviyorum. Zaten seni sevmemek mümkün mü? Anlayışlı ve iyi, çok iyi bir arkadaşsın. Doğum günün kutlu olsun. İrem Naz. İrem Naz benim sıra arkadaşım. Arkadaşlar.
Beyza seni çok seviyorum. Çok özledik, geçmiş olsun. Ziyaettin Efe. Çok sevdiğim bir arkadaşımdı. Burada da Rümeysa Mert Ege yazıyor. Canım arkadaşım Beyza, geleceğini öğrendiğimiz zaman sınıftaki herkes çok sevindi. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. İrem Naz. İyi ki doğdun Beyza. Arkadaşın Taner. Beyza seni çok seviyorum. Hepimiz çok mutlu olduk. Nisanur. Nisanur da çok sevdiğim bir arkadaşımdı. Beyza seni çok özledik. Deniz. Evet. Beyza seni çok seviyoruz. Seni çok özledik. Çok geçmiş olsun Yağmur. Beyza iyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Geçmiş olsun. Sevgilerle Beyza. Çağan Meriç. İyi ki doğdun Beyza. Doğum günün kutlu olsun arkadaşım Enes. Aklından geçen güzelliklerin gerçeğe dönüştü. Huzurlu, mutlu, sevgi dolu nice güzel günlere doğum günün kutlu olsun. İsim vermemiş arkadaşlar. Evet. Bu neymiş? Böyle bir şey. En iyi dostum sensin Beyza. Sanki ikimiz kardeş gibiyiz. Sen benim için çok iyi birisin. Beyza Rümeysa. Sevgiler Rümeysa. Beyza Rümeysa. Oradan yırtılmış mı? Böyle bir notumuz var. Beyza canım arkadaşım. Doğum günü kutlu olsun, nice seneler dilerim. Beyza seni çok özledik. İnşallah şifalar bulup aramıza gelir, ders yapmaya başlarsın. Canım arkadaşım geçmiş olsun Metehan. Canım arkadaşım Beyza. Benim senin gibi bir arkadaşım olduğu için kendimi şanslı hissediyorum ve seni çok seviyorum. Geçmiş olsun canım arkadaşım. Arkadaşım Aleyna. Seni çok seviyorum Beyza. Ailenle ve sevdiklerinle birlikte nice güzel yaşların olsun. İnşallah Beyzacığım mutlu yıllar.
Cansu Ayfer Hatice teyzelerinden nice senelere iyi ki doğdun Beyza. Evet. Böyle bir resim var arkadaşlar. İyi ki doğdun Beyza. Seni çok seviyorum. Arkadaşın Yağmur. Bu da zarf. Canım yavrum Beyza. Doğum günün kutlu olsun. Daima o tatlı gülücük yüzünden eksik olmasın. Mutluluk hep yanında olsun. Seni çok seviyorum. Nice yıllara. 9 Nisan 2015 Öğretmen İlknur. Öğretmenim de beni çok sever. Ben de onu çok severim. Beyza, seni çok seviyorum. Sen yokken buraların tadı çıkmıyor. Seni özledik. Geçmiş olsun. Ay. Beyza, seni çok özledik. İnşallah yakın zamanda aramızda tekrar dönersin ve derslerine devam edersin. İrem Su. Gülşah Esra Metehan Cihat yazıyor burada. Bunlar hediye edilenlerin, hediyelerin üstündeki şeyler. Beyza, seni çok özledik. Dualarım seninle Gülşah. Beyza, seni çok seviyoruz. Tekrar aramıza geleceğin için çok mutluyuz. Kasım Efe. Ay. Sevgili Beyza, seni çok özledik. Bir an önce aramızda gelmeni bekliyoruz. Sevgilerle Ömer. Sena, Efsa, Ela, Nisan. İlknur öğretmen. Beyza, iyi ki bizim sınıftasın, geçmiş olsun. İyi ki varsın. Pazartesi günü görüşürüz. Enes. Evet arkadaşlar. Bitti video. Yani bitti her şey. Herkese güle güle. Hoşçakalın. Bye.